I would question myself in the same situation and consider the consequences.
People were going to die.
Yeni D C evreni başlamadan önce Warner Bros. Henry Cavill için son bir Superman filmi çıkarmak için baskı yapıyordu. Filmin yönetmeni olarak Zack Snyder yerine Transformers serisiyle tanınan Michael Bay'i düşünmüşlerdi. Zack Snyder özellikle D C filmleri konusunda çok eleştirilen bir yönetmen. Mesela Man of Steel filmini de Zack Snyder yönetti ama Man of Steel'in güzel olan tarafı detaylı yazılmış hikayesiydi ve senaryoyu yazan kişi Christopher Nolan'dı. Bu nedenle Warner Bros. Superman'in son bir filmi daha hak ettiğini düşünüyordu ancak bu sefer farklı bir yönetmen olmasını istedi. James Gunn'ı işe almadan önce akıllarından geçen kişinin Michael Bay olması ise son derece ilginç. Michael Bay'in Transformers filmlerini severim, sonuçta bu filmlerle büyüdük ve şimdi bir anda filmleri kötüleyemem. Ancak Michael Bay aksiyon sahneleri konusunda pek de sevilmeyen bir yönetmen. Kesik kesik sahneler çekmesi bir yana dursun, patlama sekansları mantık dışı gerçekleşiyordu. Ayrıca Michael Bay sinematik evren kurabilecek bir yönetmen değil. Çünkü Transformers beşlemesinde bile hikayeyi sürekli sıfırlamak zorunda kalmışlardı. İlk filmlerde planlı bir başlangıç yapıp devam filmlerine zemin hazırlayan biri değildi. Bu nedenle D C sinematik evrenini Michael Bay'e emanet etmek ya da Man of Steel serisinin devamını çekmesini beklemek saçmalık olurdu. James Gunn'ın da eleştirilen çok fazla tarafı var ancak en azından adam planlı bir başlangıç yaptı. Şimdiden hangi projelerin geleceğini belirledi ve tüm hikayeleri birbirine bağladı. Superman filminden sonra Peacemaker, Lanterns, Supergirl falan derken her bir yapım bağlantılı olacak. Şimdi yeni gelecek olan Superman filmine bir bakın. Evet, kostüm tasarımları eski D C evrenindeki kadar kaliteli durmuyor. Superman biraz hatta bayağı ergen gibi davranıyor falan ama James Gunn'ın doğru yaptığı bir konu var. Bir filmde tanıtabildiği kadar karakteri tanıtıp daha sonraki filmlerde çok daha fazlasını tanıtacak. Bu sayede hem hızlı bir başlangıç hem de hızla büyüyen bir sinematik evren kurmuş olacak. Eski D C filmlerine dönüp bir bakın. Bir tane ana karaktere ve bir tane de düşmana sahipler. Zaten filmin sonunda düşman ya kaybediyor ya da ölüyor. Yani kelimenin tam anlamıyla solo film çekiyorlar. Ancak sinematik evren kurmak istiyorsanız solo film çekemezsiniz. Bir Man of Steel filmi The Batman filmi gibi olamaz. The Batman sadece kendi dünyasına sahip olan bir ana karakter. Ancak Man of Steel ve sonrasında gelen D C Extended Universe filmlerinde Superman filmindeki gibi bir sürü D C karakteri göstermeleri gerekiyordu. Hatırlarsanız Zack Snyder Justice League filmini ilk duyurduğunda bu ne saçma iş, ekipte yer alan karakterlerin hepsine özel solo filmler çekilmesi lazım, ondan sonra toplanmaları gerekirdi. Çünkü zamanında Marvel'da önce solo filmler çekti, sonra hepsini birleştirdi diyenler vardı. Bu zihniyet Sony Pictures zihniyetidir ve tamamen hatalıdır. Bir ekip filmi çekmek için hepsine özel solo film çekilmesine asla gerek yok ve eğer böyle bir şey yapılırsa sinematik evren sakız gibi uzar. Zaten bir filmin çıkması için bir iki sene beklemek zorunda kalıyoruz. Bir sene içerisinde de maksimum iki ya da üç tane film çıkarabiliyorlar. Tüm Justice League üyelerine özel solo filmler çekilse Justice League filmi için dört sene beklememiz gerekir.
Ve bu şekilde devam ederlerse de ellerindeki oyuncular yaşlanmaya başlar. James Gunn'ın doğru yaptığı şey ise tam olarak bu. Her karaktere özel solo film çekilmesine ya da orijin hikayesinin anlatılmasına gerek yok. Bir filmde birden fazla karakter tanıtılabilir. Bu sayede dört beş sene sonra gelmesini beklediğimiz Justice League filmi iki sene sonra gelmiş olur. Superman filminde bir sürü karakter tanıtılacak. Supergirl filminde de bir sürü karakter tanıtılacak. H B O'da yayınlanacak olan dizilerde de aynı şekilde bir sürü karakter tanıtacaklar. Eğer karakterlerin orijin hikayesi çok fazla merak edilirse sonradan gelecek olan filmlerde ya da dizilerde anlatabilirler. İnsanların anlaması gereken şey de tam olarak bu. Sinematik evren filmlerinde zaman son derece kısıtlıdır. Her şeyi detaylıca anlatmak yerine doğrudan konuya girilmesi ve sadece gerekli olan detayların anlatılması yeterli olacaktır. Mesela Peacemaker'ı düşünün. The Suicide Squad filminde Peacemaker hakkında hiçbir şey bilmiyorduk. Ancak adama özel bir dizi çektiler ve karakterin geçmişinden tutun da Suicide Squad'ın arkasındaki ekip üyelerine kadar hepsini bizlere tanıttılar. Eğer Suicide Squad filminde tüm bu bahsettiğimiz karakterlerin arka plan hikayesi anlatılsaydı Zack Snyder filmleri gibi uzun olması gerekirdi. Zack Snyder filmleri uzun olunca da Warner Brothers Daha fazla kişi sinemaya gidebilsin diye sahneleri kesmesini ve filmi kısa tutmasını istiyor. Ondan sonra da hikayede eksikler ortaya çıkıyor ve seyir zevki son derece azalıyor. Halbuki Batman versus. Superman Ultimate Edition versiyonu hem uzun hem de detaylıydı ama sinemalarda izleyebileceğiniz şekilde kısa değildi. Ya da dört saat süresiyle Snyder Cut'ı düşünün. Tüm Justice League üyelerinin, baş düşmanın ve tanrıların arka plan hikayesi anlatılıyordu. Bu artık bir filmden ziyade belgesele dönüşüyor. Bakın yanlış anlamayın, bu yapımlara kötü falan demiyorum. Ancak oyuncuların her sene yaşlandığı dünyamızda eğer bu hızla devam edilseydi çizgi romanlarda anlatılan şeylerin binde birini bile izleyemezdik. Filmleri uzun tutamıyorlar çünkü hem sinema hem de yapım şirketleri buna izin vermiyor. Bir günde altı seans alabilecek olan bir salon dört seans alırsa gişe hasılatı azalacaktır. Bu nedenle filmlerin süresini standart olarak iki ila iki buçuk saat bandında tutmaya gayret ediyorlar. Mesela Sony'yi düşünün, çok büyük bir saçmalık yaptı. Anti kahraman filmlerini teker teker çıkarıp orijin hikayesini anlatmakla uğraşıp hem para hem de zaman kaybetti. Bunun yerine bir filmde üç dört tane karakter tanıtımı yapabilirdi. Venom serisinin popülerliğini kullanarak daha az popüler olan karakterleri tanıtabilirdi ama bunu yapmadılar. Sony Pictures'ın başındakiler James Gunn gibi stratejik zekaya sahip olmadıkları için sinematik evrenleri başlamadan bitti. Evet, zamanında Marvel'da solo filmler çekti ama tutup da Hawkeye ya da Black Widow'a özel filmler çekmedi. Bu bahsettiğimiz karakterleri diğerlerinin filminde küçük rollerde kullandılar. Şimdi geriye dönüp baktığımızda iki tane Wonder Woman filmi çekildi. Ve bu filmlerden hiçbir tanesinin D C Extended Universe'a katkısı yok. İlk film Wonder Woman ve Ares'in savaşı üzerine kurulu. Filmde ekstra D C karakterleri tanıtılmadı. Halbuki bu film zamanında çok büyük bir gişe hasılatı yapmıştı. Yahu sen binlerce D C kahramanının yaşadığı bir dünyadasın. En az on tane daha D C karakterini bu filme yedirmek ve küçük rollerde kullanmak zorundasın. İkinci filme hiç değinmeyeceğim çünkü onun da hiçbir katkısı olmadı. D C Extended Universe filmlerine baktığımızda adamlar resmen kendileri çalıp kendileri oynuyorlar. Yani sinematik evren bu şekilde ilerlemez. Sinematik evrenin düzgün bir şekilde ilerlemesini istiyorlarsa bir filmde yirmi farklı olay işleyecekler. Biz şu anda Superman filmine şaşırıyoruz, öyle değil mi? Yani bu filmde kaç tane karakter var diyoruz ama adamlar olması gerekeni yapıyorlar.
Binlerce D C kahramanının yaşadığı bir dünyada bir filmde yirmi tane özel güçleri olan karakter görmek çok olmamalı. Dolayısıyla eski yönetim anlayışıyla devam edilseydi D C evreni bir arpa boyu yol kat edemeyecekti. Ben de Superman olarak Henry Cavill'ın devam etmesini isterdim. Ama James Gunn sadece daha ilk iki filmden eski evrene fark atacak karakter kadrosuna sahip bir evren kurdu. Özellikle Peacemaker dizisinde göreceğimiz yepyeni karakterler de var. İkinci sezonda çoklu evren muhabbetlerine şimdiden giriş yapıldı. Yani adam her şeye sıfırdan başladı ama pek de sıfırdan başlamış gibi durmuyor. Şimdiden Snyderverse'ü geçecek kadroyu oluşturmayı başardı. Bu filmler ve diziler ne kadar iyi olur bilmem ama doğru olanı yaptığı ortada. Eğer ki eski yönetim, yani Zack Snyder filmlerinden bahsediyorum, aynı şeyleri yapmış olsaydı kesinlikle günümüzde devam ediyor olurdu. Şimdi düşünüyorum da Man of Steel'in ikinci filmi gelseydi de yine pek bir şey değişmeyecekti. Kendi içinde hikayesi olan, ekstra bir karakter kazandırmayan basit bir solo filmden bahsediyoruz. Yani sinematik evrende solo filmlere yer yok. Solo film kültürü sinematik evrenlere hitap etmiyor. Sadece tek bir karakter üzerinden hikaye anlatan filmler sinematik evren kapsamına giremez. Bakın aynı hatayı zamanında Marvel'da yaptı. Hatta Marvel bunu defalarca kez tekrarladı. Ama Marvel'da şöyle bir durum var. Bir filmde birden fazla karakter çıkarabiliyorlar. Mesela Kaptan Marvel filmini ele alalım. Basit bir solo film gibi duruyor, öyle değil mi? Ama filmde sonraki yapımlarda göreceğimiz Secret Invasion olayları, yani Skrull istilasının temelleri atılıyor. Gelecekte Photon olacak olan Monica'nın çocukluğunu gösteriyorlar. Hatta başka evrenlerde Kaptan Marvel olarak karşımıza çıkacak Maria Rambeau yer alıyor. Tesseract yani uzay taşının dünyadaki işlevi ve S H I E L D'ın eline nasıl geçtiğini açıklıyorlar. Zamanında en berbat M C U filmi olduğu söylenen bir yapım olmasına rağmen en azından birden fazla şey vermeyi başarmış. Ama bunu bir sinematik evren filmi olarak yorumlayacaksak bunlar bile yeterli değil, yani çok daha fazlasını sunabilirlerdi. Marvel'da da biraz bütçe cimriliği var dostlar. Filmlerin maliyeti yükselmesin diye sahneleri kesiyorlar ve olabilecek en minimal seviyede karakter filmleri çekiyorlar. Peki bu durumun sonucu ne oldu? Gişede çakılan Thunderbolts filmi. Üstelik filmin reklamı için yüz milyonlarca dolar bütçe kullandılar. Mevcut tabloya bakıldığında Marvel resmen çöküyor. D C'ye baktığımızda ise Superman'in sadece fragman izlenmeleri bile Marvel filmlerini sollamış durumda. Yani şu koşullarda Superman filmi bir milyar dolar üzerinde gişe hasılatı yaparsa şahsen şaşırmazdım. Uzun lafın kısası Michael Bay tarafından yönetilen bir Superman filmi boşa çıkmış bir film olurdu. Ve James Gunn her ne kadar eleştirdiğim bir yönetmen olsa da doğru yaptığı şeyler sayesinde D C evrenini yeniden ayağa kaldırabilir. Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.